Allah'la iyi bağlantı hayatı olan en önemli konudur. Çünkü bizim yapacağımız başka hiçbir şey yok. Yani ondan gerisinin hepsini Allah yapıyor zaten. Her şey. Biz çok dikkatlice Allah'ın büyüklüğüne özellikle bakın. Varlığı değil, büyüklüğü. Varlığı zaten yani normal aklı sahibi olan mecburen Allah'ı anlayacak şekilde yaratıldı Müslüman. Yani beyni ona göre yaratılmıştır. Yani görüyoruz. Çünkü mesela biz bu saati görüyoruz. Ne diyoruz? Bu tesadüf mü? Nereden çıktı bu saat falan kimse demiyor. Bu kesin kes fabrikada yapılmıştır diyoruz. Allah'ın varlığı da kesin kes net olur mümin için. Aynı bu mantıkta. Ama büyüklüğünü biraz düşünmek gerekiyor. Düşünmeden Allah diyor ki derin derin düşünmezler mi? Biraz düşünüldüğünde Allah'la tam bağlantıya geçilmiş oluyor. Ondan sonraki bütün hareketler Allah'a ait olur. Yani artık insan kendisi devreden çıkmış olur. Yani nefsi devreden çıkmış olur. Her şeyi Allah yapar. Onu o şekilde elde edince mümin yeni bir boyuta girmiş olur ve olabilecek en mükemmel hayatı yaşamış olur.